Kim sizi grubuna, kendisinin bulunduğu o camiaya davet ediyor da diyorsa ki bizim grubumuza gelirsen bizim başımızdaki işte kimse o seni almadan, seni yanına almadan cennete girmez. İlle önce seni götürür diyorsa billahi yalan konuşuyor. Yalan konuşuyor. İtibar etmeyeceksin. Bu doğrudan Kur'an'a aykırı ve Kur'an'a iftira. Yalan. Bunun da yalan olduğunu haykırmak lazım. Öyle yuvarlak konuşmayla olmuyor. Yani belki de, belkisi yok. Kimse mahşerde ona ne yapılacağını bilmiyor arkadaş. Orası Rabbimizin kontrolünde. O ne derse o olacak. Bu 30 tane çocuktan bir tanesi okumuştu. Ahkaf suresi 9. ayet. Kul ma kuntu bid'an miner rusul ve ma edri ma yuf'alu bi ve la bikum. De ki ben türedi bir peygamber değilim. Yani ilk defa peygamber ben olmadım. Benden önce de peygamberler vardı. Ve ma edri, ve ben bilmiyorum. Ma yuf'alu bi ve la bikum. Bana da size de ne yapılacağını bilmiyorum. Bu ayet, bu hikaye değil. Adama bak. Bizim hocamız Sırat Köprüsü'nün başına geçecek. Orada onun peşine gidenleri alacak. Başka gerisi köprüden altına cehenneme yuvarlanacak. Bunu bir gün biri bana dedi. Ben de dedim ki ilk yuvarlanan sizin hoca olursa ne olacak dedim. Ya birinci o giderse ne olacak? Muhtemelen de gidecektir. Çünkü böyle kandırıyorsa milleti gidecektir yani. Arkadaş, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızına diyor ki Hazreti Fatıma'ya, kızına Hazreti Fatıma'ya diyor ki ya Fatıma, ey Fatıma yavrum, işteri nefseki minallahi teala, nefsini Allah'tan satın almana bak. Fe inni la uhni anki minallahi şey'a. Yarın Allah'ın huzurunda Allah'tan gelebilecek herhangi bir felakete karşı senden hiçbir şey gideremem. Kendi işini kendin gör. Hazreti Peygamber kızını kurtaramayacağını söylüyor. Hazreti Nuh hanımını kurtaramadı, oğlunu kurtaramadı. Hazreti Lut eşini kurtaramadı. Hazreti İbrahim babasını kurtaramadı. Hazreti Ayşe eşini kurtaramadı. Seninki nasıl kurtarıyor be?
Neden bu milleti dini doğru yaşama noktasında bilinçlendirmeyi denemiyor da kendinize kullanacağınız malzeme haline getiriyorsunuz? Neden bunlar bize hizmet etsin diyerek onları aldatıp bunlar da Allah'ın birer ferdidir ve herkes hesabını Allah'ın huzurunda teker teker kendisi verecektir şeklinde neden bilinçlendirmiyorsunuz? Takım halinde yargılanacaklarını zannediyorlar bey. Hayır, takım halinde yargılanmayacağız. Bu ümmet peygamberinin önderliğinde gelecek mahşere. يَوْمَ نَدْعُو كُلَّ أُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ. Biz o gün bütün insanları önderleriyle çağıracağız. Yani peygamberleriyle çağıracağız. Efendimiz Aleyhisselam'la beraber Allah'ın huzuruna çıkartılacağız. Fakat huzura çıkartılma peygamberimizle ama yargılama teker teker. Yargılama teker teker. Bu cümlemi unutmamanızı istirham ediyorum. Bakın, cümle benim değil. Cümle Rabbimizin. Buyuruyor ki Rabbimiz, Estağfirullah. En'am suresi 94. ayet. En'am 94. Buyuruyor ki, yani 6. surenin 94. ayetinde buyuruyor ki Rabbim. Ve lekad ci'tumuna furada kema halaknakum evvele merratin. Sizi başlangıçta nasıl teker teker fert fert yarattıysak huzurumuza işte öyle teker teker geleceksiniz. Bak, lekad ci'tumuna furada, fert fert geleceksiniz. Teker teker, takım halinde değil. Yani takıma bir soru sorulup da takımdan biri cevap verince sen de yırtamayacaksın. Bak kardeş, seni orada kimse savunamayacak kardeşim. Kendin, amelin ve Rabbinle baş başa kalacaksın. Aman, aman gaza gelme. Aman oradaki tek başına yargılamada Rabbinin huzurunda vereceğin cevapları buradan hazırlamaya çalış. Kehf suresinde buyuruyor ki Yüce Allah, 18. surenin şu ayetinde buyuruyor ki Estağfirullah.
Hangi ayet? Kehf suresinin 48. ayeti. Kehf 48. Bakın ne diyor? Ve uridu ala rabbike saffa. O gün insanlar gruplar halinde dizi dizi, saf saf Rablerine arz olunacaklar. Fakat lekad ci'tumuna kema halaknâküm evvele merretin. Sizi önce başta nasıl yarattıysak öyle geleceksiniz huzura. Teker teker. Fert fert geleceksiniz. Bakın Meryem suresinde buyuruyor ki Rabbimiz, Meryem suresi 95. ayet. Meryem 95. Ve kulluhum ati yevmel kıyameti ferda. O gün hepsi Allah'ın huzuruna kıyamet günü fert fert çıkacaktır. Ya kardeşim, nasıl sen takım bizi kurtarır'a nasıl itibar edersin? Nasıl bu yalanı yutarsın kardeşim? Yapma, gözünü seveyim. Burada seni savunacağını söyleyenler orada seni terk edecekler, haberin olsun. Kaybolup gidecekler, göremeyeceksin adamı. Okuyun mu bunun da ayetini? Böyle bağıra bağıra eğer ayet okuyup bir şey diyorsam onun anlayın ki arkasında ayet vardır. Anlayın ki ayet beni böyle bağırtıyor. Ahkaf suresi biraz önce 9. ayetini okumuştum. Bunun 5 ve 6. ayetleri de var. Bununla alakalı. Şimdi söylediğimle alakalı. Buyuruyor ki Rabbimiz, bakın ne diyor. Bakın ne diyor. Ve men adallu. Kim daha sapkın olabilir ki? Kim daha sapkın olabilir ki demek, en sapkını budur demek. Kimden? Mimmen yed'u min dunillahi. Bak. Mimmen yed'u min dunillahi. Allah'ın dünunda, Allah'ın aşağısında, Allah'ın peşi sıra birilerine yalvaran. Kime yalvarıyor? Men la yestecibu lehu. Adam ölmüş gitmiş. Ona cevap verme imkanı ihtimali yok. Ona cevap veremeyecek birine yalvarıyor. Allah'a değil de adama yalvarıyor. Men adam demek yani kişi. Bir kişiye yalvarıyor. Allah'a değil adama yalvarıyor. O adam ona cevap verebilir mi? Hayır. Ne zamana kadar veremez? Kıyamet gününe kadar veremez. Niye? Ve hum an duaihim gafilun. Çünkü o adam bunların duasını duymuyor ki.
Haberi yok, bendeki kırılıp gidiyor ama öbürünün haberi yok. Hiçbir şeyden haberi yok. Sonra bakın 6. ayete. Bu ayetleri pek okumazlar. Ve ilâ huşiren nâsu. İnsanlar mahşerde toplandıkları zaman kânû lehum a'dâen. O tapındıkları vatandaşlar bunların düşmanları olacaktır. Al. Sadece düşman olmayla da değil, bakın ne diyecekler. Ben yeni bitirdim Fussilet suresinin tefsirini. Aman orada bir ayet okudum, şakulum kaydı. Öyle abandone oldu. Fussilet suresinin 29. ayeti. Bakın ben size söyleyeyim. Bu akşam burada okuyacağım ayetlerin isterseniz hepsini unutun. Ama şimdi okuyacak olduğumu unutmayın. Bir tane olsun eve götürün. Fussilet suresi 41. sure. 41. surenin 29. ayeti. Bakın ne diyor? Buyuruyor ki Rabbimiz bir olayı mahşerde dile getirilecek bir olayı şimdiden haber veriyor. Ve kâlellezîne keferû. Kafirler demiş olacaklar ki mahşerde Rabbena, ey Rabbimiz, erina, bize göster. Erina, bize göster. Kimi? Ellezeyni edallâna minel cinni vel insi. İster cinlerden olsun, ister insanlardan olsun. Bu iki gruptan bizi kim saptırdıysa Ya Rabbi onları bize bir göster. Saptırılanlar kendilerini saptıranları görmek isteyecekler. Niye? Ne diyecekler? Tahmin ediyorsunuz değil mi? Bir şeyler aklınıza geliyor. Söylesem buradaki ifade kimsenin aklına gelmez. Herkesin aklına bir şey gelir ama burada muhteşem bir şey söylüyor Allahu Teala. O hakikati haber veriyor. Diyor ki Ya Rabbi bunları bize göster. Cininden olsun, insanından olsun. Göster. Nec'alhuma tahta akdamina. Bunları ayaklarımızın altına alalım. Ezelim, çiğneyelim, perişan edelim bu adamları. Liyekûnâ minel esfelîn. Aşağılardan, aşağılıklardan olsunlar diye. Göster şunları bize de şunları ayaklarımızın altına alalım. Kim? Kim diyecek? Burada hakikat adına başkaları tarafından saptırılanlar böyle diyecek.